Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Eğer geçmeyen ve tekrarlayan kalp çarpıntılarınız oluyorsa mutlaka bir aritmi uzmanına gitmeniz gerekiyor.
Ritim bozukluğunu kabaca iki şekilde ayırıyoruz aslında. Bunlardan biri hastanın kalbinin attığını hissetmesi. Yani kalbini işte yattığımda, kalktığımda veya özellikle yatınca kalbinin attığını hissetmesi. Bir diğeri de kalbin aşırı hızlanması. Yani çocukluk yaştan hatta bebeklerden 80-90 yaşına kadar herkeste görebiliyoruz. Bunlar kalpten çıkan anormal ritim bozuklukları.
Ritim bozukluğu deyince genelde biz hep hızlı çarpıntıyı algılarız. Kalbin yavaş atması da bir ritim bozukluğu mu hocam?
Yavaş atması ritim bozukluğu ama tabii bizim çarpıntı dediğimiz şey kalbin anormal şekilde hızlı atması, yavaş çalışmasına da farklı tedavi yöntemleri tabii ki var.
Kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Mustafa Yolcu, son dönemde ritim bozukluklarının tanısında kalp atımı sayan cihazların büyük katkı sağladığını belirtiyor.
Kalbimizin eğer çok aşırı hızlı attığını hissediyorsak aslında artık her evde bu mobil telefonlar var. Onlar kalp atımı sayıyor. Onlarla sayıp nabzın kaç olduğunu görmek çok önemli. Eğer nabzımız 150-160'ların, 170'lerin bazen 200'leri görüyorsa ve ani başlayıp ani sonlanan çarpıntılarımız varsa bu önemli ritim bozukluğudur. Her yerde artık EKG dediğimiz bir kalp grafiği çok basit var ve bir yerde çektirebilmek de bizim 5-10 dakikamızı alıyor. Eğer çarpıntımız böyle 15-20 dakikayı geçiyorsa o anı dokümante etmek, o anı gösterebilmek bizim için çok anlamlı. En önemlisi olay anının kanıtı.
Eğer kalpte ritim bozukluğu varsa sevgili izleyiciler, kapalı yöntemle kolayca tedavi edilebiliyor.
İlk başlarda kullanılan şeyler kalbin daha yavaş, daha rahat atmasını sağlayan ilaçlar. Bundan 30-40 yıl önceki ilaçlarla yaptığımız şey buydu. Sonrasında yıllar içinde ablasyon dediğimiz bir tedavi yöntemi gelişti ki bu çarpıntının tamamen tedavisi. Kasık bölgesinden giriyoruz, özel kablolarımız var. Bu kabloları kalp içinde çarpıntı geçen yerleri tespit edip yaktığımızda çarpıntı devresini ortadan kaldırdığımız için bir daha hastanın çarpıntısı olmuyor.
Kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Mustafa Yolcu, kalp ablasyonu işleminin ortalama 1 saat sürdüğünü belirtirken, operasyon sonrasında hastaların hemen sosyal hayatlarına dönebildiğini söylüyor.
Kalp çarpıntımız oluyor ve ihmal ediyoruz. Sonuç nereye varabilir?
Tabii çarpıntıların türleri var. Bir kalbin karıncığından çıkan kötü huylu çarpıntılar var. Bir de kalbin kulakçığından çıkan iyi huylu çarpıntılar var diyeceğimiz çarpıntılar. Kalbin karıncığından çıkıyorsa bunlar eğer uzun sürdüğünde bayılmaya, ölüme kadar giden tablo ortaya çıkabiliyor. O yüzden bu çarpıntılar özellikle bayılmamız varsa ve tekrar eden sıkıntılarımız, tekrar eden uzun süreli çarpıntılar varsa mutlaka kardiyoloji uzmanına ve bir aritmi uzmanına görünmek gerekiyor.
Yanlış uygulanan dolgu işlemleri istenmeyen sonuçlara yol açabiliyor.
Eğer doldurmak, yani dolgunun tabirini net olarak uygularsak aslında yanlış yapıyoruz. Yani bunu halk nezdinde de hekim nezdinde de iyi algılamamız lazım. Yüzümüz yavaş yavaş düşüyor.
Yağ petlerimiz eğiliyor, aşağı iniyor ve biz ne istiyoruz? Eski halimizi istiyoruz. Birinci isteğimiz bu.
Dolgu uygulamasında iyi sonuç elde etmek için işlemi doğru şekilde gerçekleştirmek önem taşıyor.
Düşünsene yağ pedim buradaydı ve buraya indi. Eğer zaten yağ pedin aşağıda, kaybolan bir şey yok, aşağı inen bir şey yok. Yukarıdan destek edersen o zaman ne oluyor biliyor musun? Yüzün hop yukarı doğru büyüyor. Neden? Aşağıdaki bir şey yukarıdaki bir şeyle birleşiyor. Peki desteklemek aslında. Yani doldurmak değil, desteklemek olarak kullanılırsa dolgu materyali, işte o zaman doğrusunu yaparsın. Buradaki çukuru doldurursam, yani dokumun içine verirsem şişiyorum arkadaş. Artık bunu öğrenelim. Burada kritik nokta neydi biliyor musun? Eskiden bunu yüzeyel veriyorduk. Hem şişiyorduk hem ödem oluyorduk. Saçma bir şey oluyordu. Hekimler biz öğrendik. Artık derin veriyoruz. Derin yağ petlerini veriyoruz. O da yanlış. O da yanlış ve o da ne oluyor? Yüzü şişiriyor. Yüzeyel ya da derin çukura içine dolgu verilmesi doğru değil.
Peki doğrusu ne? Nasıl desteklenmeli?
Evet. Şimdi bak iyi izle. Kaldırıyorum. Kendi dokumu kaldırdım. Şimdi bir altına verdim. Kaldırdım. Bir altına verdim. Bak şu anda sanki dolgu yapmıyorum ama yüzüm yükseliyor. Kaldırdım. Bir altına verdim. Ve düşünsene dolgu bir küre. 3 boyutlu. Bak hem buraya hem buraya hem buraya, her yere hacim veriyor. Yani ben bunu verdiğimde öne gitmek zorunda. Az veriyor. Gitmek zorunda. İçine verirsen öne projektif ve kötü rol modeller gibi olmak zorundasın. Bu yüzden bu sefer 10 birim vermiyorum ya çukurun içine. Kendi dokumu oraya ittiriyorum. Çukuru onunla dolduruyorum. Bir birim veriyorum. Öne gitse bile kendi dokumu geçemeyecek kadar önde. Yani geride. Yani sadece yukarı kaldırmaya yarıyor. Çok önemli bir trik noktası. Sadece yüzünüzü yukarı kaldırmak için dolgu işe yarar. Çukurları doldurmak için, onları eski haline getirmek için değil. Bak şimdi otomatikman. Görüyor musun? Bu eski halim. Şimdi yeni tepe noktam. Hop. Buradan hop. Yüzün otomatikman daraldı. Bak buradaydın, buraya indin. Ne oldu? Yükseldin. Yeni tepe noktasını çiziyorum bak. Kötü rol modellerde gördüğün şey de çukuru doldurma. Derin ya da yüzeyel fark etmez. Yüzü şişirme.
Tabii sevgili izleyiciler, teknik kadar uygulanan malzemenin de çok büyük önemi var.
Bir kere onaylı. Hem Avrupa hem Amerika tarafından onaylı bir dolgu malzemesi kullanmalısınız. Ve bunu Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir klinikte yaptırmalısınız. Bir dolgu maddesi sonradan reaksiyon vermemeli. 160 tane Türkiye'de dolgu markası var.
Dolgu her bölgeye uygulanabiliyor fakat bilimsel oranlara göre yapılması önem taşıyor.
İstediğimiz her yeri aslında uygulayabiliriz. Hocam neye ihtiyacım var? İncelemenizi, değerlendirmenizi istiyorum. Bak, ağzımı açıyorum.
Şakakta boşluk varsa bilim sana söyler, ben değil. Şakakta boşluk varsa dolguya ihtiyacım var. Aynayı şu şekilde kaldırtırıp böyle baktırıyorum, tamam mı? Şöyle baktırıyorum. Göz altında çukur varsa ihtiyacım var. Gil. Gildiğinde bak tam buraları arkası çukur oluyorsa ihtiyacım var.
Uygulama sonrası hastaların dikkat etmesi gereken bir şey var mı ya da morluk, şişme oluşuyor mu hocam?
Yani genellikle bu tür durumlarda olabilir. Zaten iğne giriyor ya da kanüle yapan için bir giriş noktası açılıyor ya o kanül için. Ama bunun sonucu ne? Bunun sonucu geçici. Yani olabilir ama bir hafta 10 günde geçer. Zaten hekim ne olursa olsun 2 hafta sonra kontrole çağırmalı.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.